Herkese selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Sarı Panter hesabında M P T yetmiş altıyı artı altı yapacağız. Yani en azından deneyeceğiz. Yanımda Samet var. Samet ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyidir. Sen artı altı yapmıştık. Sen M P T'yi, şimdi sıra bizimki de.
Aynen.
Şöyle, şöyle ben uğurlu sunucuma geçeyim. seksen sekiz. Sana da öneririm bak, sunucu seksen sekiz efsane bir sunucu.
Ben vid- videoları izliyorum.
Her şey orada çıkıyor.
seksen sekiz çok. Aynen, seksen sekiz çok uğurlu.
Şöyle ben bir saniye materyalleri alıyorum. Şunları açıyorum. Abi totem yapacağım ben, materyalleri sonra açacağım. Çünkü geçen hani bütün materyalleri açınca bir anda geçmiyor. Naz yapıyor. Şimdi ilk başta artı atıyoruz. yüzde seksen başarı ihtimali ilk attığımız her zaman yanacak. Benim, e, çarın şeyi bir klasiğidir, kesin yanacak yani. Heh, yandı.
Aynen.
Tamam. Şimdi ikinciyi basıyoruz. Bu da geçecek.
Yanmaz.
Bak geçti. Biliyorum oğlum, artık klasik oldu bu. Yani Zula'nın bana klasik bir işkencesi yani. Artı bir de mutlaka yüzde doksan dokuz ihtimal olsun yakacak yani onu.
Yanar şimdi.
İkinciye basıyorum. İnşallah geçer tekte.
Yandı.
Geçti. Üçe direkt basıyorum. Bunda kesin yanacak.
Basma.
Öyle şu an öyle hissettim. Yandı. Tamam. Evet, bir gidelim materyal açalım. beş binlikleri açacağım şimdiden. Tık tık açtım beş binlikleri.
Aynen.
Yükselte geldim. Artı iki oldu. Hızlı oldu bu arada, artı ikiye geldi. Şöyle yüzde on beşten bir satın alalım.
Aynen.
Biz bir beş tane. Bakalım. yüzde on beş başarı azaltıcı. Bundan da alalım. Z P'miz bitti ya. yüzde kırk altı ihtimalle basamadık. Bastık. Hareket hızı çok önemli. Bir daha geçmedi. Bir daha direkt basayım mı Samet?
Bence sonucu değiştir.
Sunucu mu değiştirek? Nereye gireyim? bire mi gireyim?
Evet, kırk altıya gir.
kırk altıya gireyim.
kırk altı.
Tamam. Yükselte geldik.
Benim de totemim o.
He, sunucu kırk altı. Oldu mu?
Hiçbir şey çıkmıyor ama totem yapmışım.
Ne? İnşallah bir gün tutacak senin totemlerde.
İnşallah.
yüzde otuz Z A'lıymış bu ya. Tüh. Şöyle. Evet. Şunu da taktık mı? yüzde kırk altı ihtimal, ne diyorsun? Şöyle totemlerin hepsini yapalım mı?
Geçmez.
Bastım gitti. Elbet geçecek. Geçmedi. Direkt başarı artıcı koyup bir daha vurdum. Trink geçmiyor. Alışkın olduğumuz bir şey geçmemesi. Şöyle alalım. Şaka maka daha videonun hani daha artı üç yapamadık. Ben direkt yüz yirmi bin Z P'yi erittim yani. Bir daha geçmedi. Bir daha direkt bastım.
Yazık.
Hiçbir şeysiz bastım bu sefer. Bir daha geçmedi.
Geçmez.
Bir daha bastım.
Bir, ya, bir daha geçmedi.
He. Nasıl yapacağız?
Samet ne öneriyorsun?
Vallahi sıkıntı ya. Sıkıntı.
Zaten aynen titanyumumuz bitmiş. Çantaya gel. Materyaller. Bir on binliği açtım zaten. yirmi ellik şey geliyor. Neyse basmaya devam ediyoruz o zaman.
Kaç tane on binlik kaldı?
İki tane daha on binlik var da. Şeye Z P'm yok ya. Şimdi ben e, hani yüzde on beş e, artı üç oldu. İşte şey baksana beş tane elli bin Z P harcadık. Bir elli bin daha harcadık. yüz bin Z P sadece başarı artırıcıya gitti şimdiden. E, dört beş kere de kayıp azaltıcı bir yüz bin de buraya gitti. Baksana iki yüz bin Z P erittik bile şimdi.
Vallahi zor ya.
Atış hızı. Aa direkt dörde geçti lan. Vallahi iyi oldu bu. Direkt tekte gö- dörde attık. Bir on binlik daha açtım. Hadi lan seni de açayım da kurtulak artık buradan. Evet. Haydi gençler haydi. Artı beşe bakalım. İnşallah yanmaz çünkü çok fazla yedek materyalimiz yok. yüzde on beş koy. Abi bir M P T ciğerimi söktü ya. Şuna bak ya.
Şimdi ben sana a- atacaktım da şans arttırıcı yüzde on beş hediye edilmiyormuş.
Hediye edilmiyor mu?
Edilmiyor.
Materyal atarsın en kötü ya. Tamam artı beşe daha dur. Bir, bir kez daha ciğer sökecek herhalde.
Ben konuşmadan çıkıyorum.
<laughs> Yok bekle. Bekle. Tamam hadi artı beş olsun yeter. Tamam bak artı altıdan vazgeçeli çok oldu zaten de. Ağzına sıçayım hadi ya. Dur bekle. Materyal bitti. Materyaller bir binlik açacağız. Mecbur. Binlik deyince rakı gibi oluyor ya.
<laughs>
Bak genelde benim bütün videolarda tamam mı? Son basma hakkımda mutlaka yanıyor. Mutlaka yanıyor. Ee, değil mi?
Doğru.
Ama bunda gene son basma hakkındayım. Gene her şeyimi güvenip e, üç yüz bin Z P'yi harcayıp şuna artı beşe atıyorum. Hem hasarı artıyor hem tepmesi azalıyor. Çok iyi olur geçerse. yüzde doksan ihtimalle geçmeyecek. <laughs> Ama bakıyorum. Hadi sen, sen söyle.
Geçmedi.
Bas dediğinde basacağım. Hadi.
Bas.
Geçmedim. Geçmedi. Geçmiş olsun.
üç saniye say öyle evet'e bas.
Oğlum materyal bitti. Geçmedi. Son hakkımda o. Değil mi? Açık ara yok.
Bir tane daha on binlik aç.
Oğlum yok bitti. on binlikler bitti komple materyal. Aynen materyallerimiz bitik.
Şimdi hiç materyal yok mu? Sıfır.
Sıfır.
Şaka yapıyorum.
Yok lan vallahi bitti. Şöyle. Artı dörtte bıraktık. Artı altıya basamadık.
Krom eksik değil mi? Krom eksik.
Yok lan hepsi eksik. Krom, demir, titanyum <laughs> hepsi eksik.
Oha ya.
Oğlum çok yaktık o ba- ya ikiden üçe geçerken ya da birden yok, e, aynen ikiden üçe geçerken bayağı yaktık. Hani bir sekiz kere yakmış olabiliriz. Ee, yapacak bir şey yok.
Bende hiç yanmadı neredeyse. Bir iki kereden yanmadı yani.
Yok yok senin hiç yanmadı zaten ucu ucuna yetişti seninkiler.
Bir iki kere yandı.
Benimki yana yana bir hal oldu.
Evet, böyle bir video oldu gençler. Gene Zula bize acı çektirmeye devam ediyor. Gene ciğerimizi söktü bir M P T. Yapacak bir şey yok, alıştık artık. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.